Tüm televizyonlarda, gazetelerde, başkentlerde 3. Dünya Savaşı çıkarıldı bile. Washington pazar günü Ukrayna'ya Amerika'nın yolladığı uzun menzilli füzelerin Rusya topraklarındaki hedefler içinde kullanabileceği sinyalini verdi. Ukrayna da elini çabuk tuttu. Salı günü ilk kez Rusya toprakları içindeki bir hedefe ATACMS ile saldırdı. Moskova Bryansk bölgesine düzenlenen saldırıda 6 ATACMS füzesi kullandığını, bunlardan 5'inin imha edildiğini söyledi. Rusya Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov füzeler Amerikalı askeri uzmanlar tarafından kullanıldı anlayışıyla hareket edeceğiz dedi. Rusya sessiz kalamazdı. Böyle bir şey de beklenmiyordu. Rusya ATACMS'lerle yapılan saldırıya Oreşnik ile cevap verdi. Nükleer başlık taşımayan füze ses hızından 10 kat fazla hıza sahipti. Saatte 12.250 km hızla hedefine ilerleyebiliyordu. Modern hava savunma sistemlerinin Oreşnik'i durdurma kabiliyeti yoktu. Rusya Oreşniklerle Avrupa'daki her başkenti vurabiliyordu. Amerika'nın batı kıyıları da buna dahildi. Putin ATACMS'lere cevap verince doğal olarak Dünya Savaşı başladı manşetleri eksik olmuyordu. Doğru mu? Kesinlikle. Takip edenler bilecektir, bu noktada tüm dünya ile ayrı düşüyordum. Önceki gün yazdığım hakim güç yükselen güç çekişmesini yani Thucydides tuzağını burada görmüyordum. Tarihi hakim güç ile yükselen gücün savaşı çekişmesi belirliyordu. İngiltere'nin Ankara eski büyükelçisi Richard Moore bir süre önce Dış İstihbarat Servisi MI6 İnç Başkanı olarak Rusya ekonomik ve demografik olarak zayıflayan bir güç değerlendirmesi yapmıştı. Putin'i kızdırmıştı. Moore abartıyor da olsa Rusya yükselen bir güç değildi. Washington'un derin aklı sayesinde ayakta kalan tahterevolinin bir tarafına yerleştirilen güçtü. Bu tanımı Çin için yapamazdık. Çin için rahatlıkla yükselen güç denilebilirdi. Veri fazlasıyla mevcuttu. Rusya değildi bu, bu nedenle Rusya ile 3. Dünya Savaşı ihtimali bana inandırıcı gelmiyordu. Ancak silahlar, füzeler konuşuyordu, bu da gerçekti. O zaman doğrudan kim ne yapıyor, ne çıkar sağlıyor, hangi amaca yürüyor sorusunu sorup cevap arıyordum. Daha önce de sözünü ettiğim gibi Macron'u takip etmek konunun anlaşılmasına yardım ediyordu. Açalım. Macron iktidara geldikten sonra çok sık büyük açıklamalar yaptı. Birkaç yıl önce Rusya-Ukrayna savaşı başlamadan önce Avrupa Birliği'nin 28 üyesine mektup yolladı. Bu mektuplar 28 ülkenin medyasında yayınlandı. Fransız lider ısrarla Avrupa'da yeni bir rönesansa ihtiyaç var diye yazdı. Uzun süredir Avrupa Birliği içerisinde reform yapılması gerektiğini savunan Macron sözlerinin blok için bir erken uyarı olarak algılanmasını istediğini belirtti. İngiltere'de The Guardian, Almanya'da Die ve İspanya'da LP gibi gazetelerde yayınlanan makalesi Trump'ın önce Amerika söylemiyle İngiltere'nin ABD'den ayrılma sürecine denk geliyordu.
Macron yazısında Avrupa idealine İkinci Dünya Savaşı'ndan bu yana hiç şimdiki kadar ihtiyaç duyulmamıştı. Avrupa şimdiye kadar hiç bu kadar tehlikede olmamıştı sözleriyle gelen fırtınayı tanımlıyordu. Aslında savaşta olduklarını söylüyordu anlayana tabii. Geçtiğimiz yaz döneminde Avrupa'daki futbol şampiyonası için Hamburg ile birlikte birkaç şehre daha gitme fırsatım oldu. Milli gelirden 72 bin euro alan Hamburg'da soğuk su soğuk içecek yoktu. Klimalarını çalıştıran tek bir mağaza bulunmuyordu. Havalimanında iseniz de kan ter içinde kalsanız da soğuk bir şey bulma ihtimaliniz yoktu. Yaklaşık 3 katı ödeyerek belki bir dükkan bulabiliyordunuz. Durum buydu. Düşünün. Tehlikeyi önceden gören Macron bu yıl içinde ya 4 ya da 5 kez Almanya'ya gitti. Geçtiğimiz ayda Berlin'deydi. Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron'un Berlin ziyareti İran ve İsrail arasındaki gerilimin tırmandığı çok hassas bir döneme denk geldi. Macron Avrupa Birliği'nin çok tehlikeli bir durumda olduğunu, tek pazarını derinleştirmediği ve üye ülkeler arasında sürtüşmelere neden olan parçalanmayı çözmediği takdirde ölebileceği uyarısında bulundu. Macron AB'nin Çin ve Amerika gibi dünya güçlerinin gerisinde kaldığını belirtip yenilik yapma kabiliyetini hızlandırması gerektiğini söyledi. Rusya-Ukrayna savaşına başından bu yana Avrupa'nın tasfiyesi olarak baktım. Yükselen güç olan Çin'i çevrelemek, kontrol etmek ve sınırlamak için Avrupa'nın kıskaca alınması gerektiğini düşündüm. Ben de olsam, rakibim Çin olsa işe Paris-Berlin hattından başlardım. Önce Çin'i büyütenleri bu dar enerjiyle temaslarını keser içeriye dönmelerini sağlardım. Doğacak sorunlarla boğuşurken de küresel iddialarından vazgeçmelerini izlerdim. Bunu da Rusya yaptı zaten. Amerika Birleşik Devletleri küresel ölçekte Avrupa Birleşen Devletleri'ne basınç uyguluyordu. Asıl rakipleri onlardı çünkü. Bir de İngiltere Brexit birlikten çıkıp yan kulvardan Washington'a destek olunca ritim hızlanıyor, Avrupa geri gittikçe gidiyordu. Paris, Brüksel, Berlin'in geri gitmesi demek Çin'i de ilerleyemez hale getirecek ve yükselen güç olma iddiasından uzaklaştıracaktı. Rusya ve Amerika attığı füzelerle havadan karadan sınır çizerek Avrupa ile Çin arasına aşılamayacak duvar örüyordu. Bu ekonomik durgunluğu ve gerilemeyi getirecekti. İddiasız dönemi başlatacaktı. Amaç da buydu. İki Dünya Savaşı'nın çıktığı coğrafya Amerika gerçeğini yenmek için Birleşen Devletleri oluşturuyor ancak rakipleri bir şekilde gelip yine onları aşağı çekiyordu. Çin de bundan uzak kalamazdı.